Drone Park Türkiye'de ilk. Neden ilk? bu hava, drone teknolojisi konusunda havacılık kümelenmesini bir araya getiren bir yapı. Dolayısıyla bu yapı içinde e, Türk e, Türk Drone konsorsiyumu kurulmuştur. Ve bu yapı şu an itibariyle faaliyetine e, sonucu olan drone'u da üretmiştir. Bundan dolayı çok mutluyuz, gururluyuz. Burada şunu hedefliyoruz, üniversiteyle sanayicimizi özellikle bu alanda birleştirerek çok daha yeni, ileri teknolojik dronların ürünlerin üretilmesini sağlamak, aynı zamanda üniversitemizin e, proje kapasitesini artırmak, uluslararası seviyede üniversitemizin adından söz ettirebilmek. Dört aylık bir süreçte bu başarılı noktaya ulaşmak tabii çok kolay olmadı. Bunun büyük bir mutluluğunu duyuyoruz. Ee, çok mutluyuz. Özellikle bunu bir de İngiltere'ye yani bugün bu uçağı birçok ülkeye satabilirsiniz ama Avrupa Birliği veya Avrupa ülkesine satmak ayrı bir konu. İngiltere'ye 5 tane çakal satmış olmaktan ve bunun anlaşmasına imzalamış olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Çakal e, Drones for Good mantığı içerisinde e, havacılık sektöründe kargo ve lojistik taşımacılığına yönelik tasarlanmış bir uçak. Ama neticede bu bir hava aracı. Yani e, maksadı bu olsa da ihtiyaç halinde. Çünkü yazılım ve donanım tamamen bizim şirketimize, Maxwell Innovation ile birlikte bize ait. Bununla ilgili ihtiyaç duyulacak her alanda biz bunu geliştirebilecek ve servis edebilecek bir noktadayız. Az önce de dediğim gibi İngiltere'ye ilk 5 uçağı satmış olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Yine biz burada aynı zamanda bir drone pilot okuluyuz. Maksadımız üretmiş olduğumuz bu uçakla yine yetiştirdiğimiz pilotları bir araya getirip yurt dışına bir konsept olarak ihraç etmek.